Neyse ya. Hepinize merhaba, hoş geldiniz yeni bölüme. Olaylı başlıyoruz. Kurt saldırıyordu bana. Onu öldürdüm, öyle başlattım videoyu. Neyse şu sandığı alalım. Sandık bulduydum. Ananı sikerim. Dur abi vurma bak. Canım az. Şu eti yiyeyim de. Bir dakika dayı. Şunu da yiyeyim. Şimdi gel. Neredesin aslan gel. Ananı avradını. Bak bastım da tuşuna ama. Kılıç da yok ki. Aman koyayım. Etini de alırım. Ya kılıç yapacağım da ip yok. İp nasıl yapacağız acaba? Güçlü bir kılıç tarifi buldum. İp nasıl yapılıyor bilmiyorum. Şurada ev buldum bu arada. Şunu da alayım. Bu ne? Bu ne? Odun çakmaklık ne? Al. <laughs> Okuyamıyorum. Ha bak burada ev. Örümcek mi var? Aslında buraya taşınabiliriz. Taşınılabiliyoruz. Neyse çalayım. Adamın ektiği bal kabaklarını biz de böyleyiz. Aa, sandık da var. Sandığı da alayım. Hop. Pek de bir şey yokmuş be kanka. Şuraya bunları. Neyse. Hemen bunun evini yıkayayım o zaman. Kendi evime şey yapayım. Ne dedin o işe? Tabanca mı lan bu? Aa tabanca. Bilmiyorum. Bu da yıkılmıyor zaten. Hiç onunla uğraşamayacağım. Şunu da alayım. Evime götüreceğim. Benim evim nerede şimdi? İşaretleme yok mu? Ben buradayım. İşaretleyemiyoruz mu? Ha işaretledim. Bu tarafa gidelim. Koş. Dur eline al. <laughs> Şuraya gidelim. Üstte yazıyor şey. Aslında bizim şuraya gitmemiz mi lazım acaba? Çağrı öldü galiba. Yoruldun mu aslanım? Niye bıraktın onu elinden? Bilmiyorum. Neyse bunu evime götüreyim. Belki lazım. Kurt avlamaya gideceğim, sonra köyün görevlerini yapacağım. Şuraya doğru. Heh, dursun burada. Köy gelişmiş mi? Ha, gelişmiş mi? Yok. Kurt dişimiz var la bizim. Pençemiz. Tamam dur ben bir kazma yapayım da. Görevi direkt tamamlayak o zaman. Şöyle kazma. Bir tane daha şundan. Ba yaptım. Tamamdır. Aha alkışlıyor beni. Eyvallah reis. Artık toplanması zor taşları kırabilirsin. Tamam. Görünüşe göre köyün seviyesi artmaya hazır. Arttıracağım. Şunu al sen. Kırıldı lan. Aa içinde bir şey var mı? Aa tamam. Böyle atınca kırılıyormuş. Bilmiyordum. Köyü geliştirelim mi? Oba geliştirdik. Şimdi ne istiyor bizden? Granit topla. 35 tane tamam. Taş kırıcı inşa et. Bir sıra dışı kılıç üret. Üreteceğim. Sıra dışı kılıç. Bana demek istediğin bir şey var mı reis? Yine çok kıymetli bir ilk, yine, tamam gelişmiş malzemelerle daha iyi aletler ve silahlar üretebilirsin. Kazmanı kullanıp 35 granit kırıcı taş kırıcı üretebilirsin. Şimdiki taba basıyorum. Yumurtayla bir işimiz yok. Yumurtayı şuraya taşıyayım. Kazmayı al şuraya. Odun çakmalı tepeden tabanca. Ateş edeyim bir tane. Yani etmeyeceğim. Biz şimdi taş toplamaya gidelim. Koş. Şunları kırabilirim. Oba. Güzel, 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 güzel. Bunlar iyi oldu. Şu granitleri toplayalım. Bunlar normal taş mı granit mi? Granitmiş. Tamam görev tamamlandı diyor. Granit topla. Şimdi bir de şey yapalım. Neydi o? Neydi lan o? Üretim masası. Ha, Q, Q. Q'ya basacağız da. Onu da tam şuraya dizeceğim. Taş mı? Neydi? Ne istiyor ki benden bu? Çıkırık. Taş kırıcı. Kalas 18. Tahta lazım bize. Ağaç kırıcı o zaman yapacağım. Gideyim ağaç kırıcı. Oh, kırılmadan. Akşam da oluyor. Etimiz var zaten, o yüzden hayvanlara bir şey toplayacağım. Dur. Eyvallah. Bunlar kendiliğinden üretiliyor galiba. Yağmur yağıyor. Hocam Q'ya bastım. Hala kalas. Kalas nereden bulabilirim? Ha, buradan üretebiliriz kalas. Tarifi belirle. Yap hocam şunu. Üretsin. Kaç tane istiyordu lan? Ha, üretebiliyorum şu an. Dur dur dur. İşi iptal et. Şimdi şurada yanlamasına Q. Şöyle oluşturduk. Güzel.
Ne istiyorsun? Yaygın hançerin odundan yapılmış. Tamam. Ama sıra dışı bir silah üretmek için taşa ihtiyacın var. Bir sıra dışı kırıcı kereste kesici ve ahşap sopa üretebilirsin. <clears throat> Taş kırıcıda rafine edilmiş granit paralara da ihtiyacın olacak. Dururut. Granit panel. Kumu nereden bulacağım? Ama şu an şunu yapacağım. Tarifi belirle. Bir tane varmış zaten benim de. <laughs> Üret. Belki başka. Taş kürek, kazma, kılıç. 5 tane istiyor la. Granit panelden 5 tane istiyor. O zaman bir dakika. Ben bir tane daha balta yapayım. Şöyle. Üret dostum. Öbürüne geçer. Niye ben taş balta yaptım? Neyse. <laughs> Şunları keseyim. Çıktı mı granit şey? 10 tane. Granit yapılıyor mu acaba? Fırtına felaketlerinin kampı. Dur hocam, fırtına yaklaşmasın. Bak biz burada şey yapacağız şu an. Tarif belirle. Tarif seç. Yapsana yarrağım. Diyeceğim olmuyor. Küfür yok tabii ki. İşle. Seri yap seri. Rüzgarlı bir yağmur yağıyor. Kaç tane istiyordu bu? Şu. Bu değildi ya. Kılıç. Hançer. Sıra dışı hançer miydi? Aynen. Sıra dışı. Nerede sıra dışı? Oğlum bunu yaptıktan... Neydi lan bu? Kılıçtı değil mi? Pardon kılıç. Tam bunu da yapak ya. Sıra dışı. Kabza. Nerede? Bir dakikadayım. Kılıcı. Kılıç nerede oğlum? Ha burada. Bir an dedim nereye gitti? Tamam. Ne iş yapıyor? Bu da bitti. Al hepsini. Söyle gülüm. Seninle konuşayım mı? İyi iş çıkarttın. Artık fırtınadan korunabileceğim bir yerim var. Köy meydanında son yükseltme yaptıktan sonra kendi macerana atılmaya hazır olacaksın. Daha görevdeyiz ama. Harika bir inşaatçısın. <laughs> Teşekkür ederim. Kendi köyünü kursan ne güzel olur. Eminim buradan daha büyüğünü yapar. Doğru dedin. Şu köyü yükseltek sonra maceraya atılalım. Hadi bakayım yaptık. Ne diyor? Daha hala keşfedilecek birçok şey var. Muhteşem beceriye sahip yeni kaynak. Aa yeni kişi geldi. Kim bu? Kaynaklar yardıma ihtiyacı olan geldi. Kim bilir keşfedilmeyi bekleyen neler hatta kimler var. Doğru dedin. O zaman maceraya atılalım biz. Ananı sikeyim yandım. Köy kendiliğinden mi gelişiyor anlamadım ki. Ben mi yapacağım? Dur o zaman bekle. Gel şuraya. Ev için bir şeyler üretebiliyor muyuz? Cam tılsım. Öbüründen bakayım. Ev için. Acaba ev için neler yapabiliyorum ya? Şu evin tamamını kaplamam lazım. Duvar yapacağım dur. Bu olabilir mi acaba? Nasıl döndürüyoruz? Tam çapraz olmuyor mu? Şöyle olur. Tam üste koyalım. Üstüne koyamıyor mu? Üstüne koymak istiyorum. Bir kere daha koyayım. Bir daha koyayım. Bir kere daha koydum. Şimdik. Döndür dayım. Ananı sikim düştüm. Ya ne kadar zor. Ananın tövbe. Yanlış mı yaptık? Olmuyor. Ananı sikim ne oldu? Bok gibi yaptım farkında. Ya bunun da olması lazım yani. Böyle bir oyunda. Lego'nun üstüne Lego koymak istiyorum. Ne var bunda? Koydum sanırım. Aa, çatı matı yapsaydık ya. Ben niye bunu bu kadar yaptım? İnşa menüsünden çık. Heh, çatılar. Kafamı sikeyim. Çatı yapılıyormuş ya. Boşuna o kadar şey harcadık. Evin çatısı için ne kullanılır? Bu kullanılabilir.
Ya anam. Ne modu la bu? Birleşim mod. Hey, anladım tamam. Q. Şunu kullan dayı. Anamın. Tamam, çatıya çıktık. Çatıda ya. Lan ne kullanılır bunun için lan kardeş. Yeni ev yapıyorum. Sikerim, uğraşamayacağım. O daha kolay. Tam Minecraft gibi yapacağım. Merhaba kanki, ne yapıyorsun? Fırtına kralı çoktan tüm geç okuyamıyorum ki. Okuyamıyorum. Çıkayım değiştim. İzin vermeyiz. Bakalım harita. Tam işaretledim. Gideceğim oraya ben. Sen rahatlık ol. Bir ev yapayım ben. Peki sen benim de. Yıkıldı ev. Baltam da kırıldı. Yeni bir balta diyorum, kazma. Oğlum 15 tane olmuş. La kırıl bit la artık. Lan bit la. Hani bunun dayanıklılığı çoktu ya. Amına koyayım. Boşuna mı yaptık? Neyi durdur la? Ha, çok acıktım. Yedim mi? Doydum. Şimdi hocam kendimize müthiş müthiş bir ev yapacağız. Şimdi blok. Bu ne? Heh, zeminler, temeller. İlk olarak bir temel atalım. Şöyle attık. Bir kez daha attık. Bir kez daha atak. Atamadık. Allah belamı. Geri zekalı mıyım ben acaba ya? Minecraft gibi tam düz mantık, tamam mı? 3 katlı yeter mi? Tamam, 4 kat. 4 kat iyidir. Bura olmaz mı? La yiyor la bu bunu etraftan. Kanka bir dakika geleceğim. Şunu halledeyim, hemen geliyorum. Şöyle. Allah'ım yardım et. Mükemmel. Mükemmel. Yetişmiyor mu boyum? Yapıyoruz, doğru yapıyoruz. Ne haber kanks? Bunlar oturmalık yer değil mi kanka? Fazla mı yaptık? Tamam şimdi Q. Ve şunu hallettik miydi? Şşt, mükemmeliz. Böyle olsun, ne olacak kardeş? Ben de böyle seviyorum. Var mı itirazın? Şunu kır. Uyuyor lan. Bir tane lavuk uyuyor. Biz de uyuyacağız. Rahatta kal. Şu evi bitireyim. Hemen uyuyacağım. Bu da evin kapısı çıkamıyorum. Oturabilir miyim? Heh, oturayım. Çıkmak için yaptım bunu. Ben evin için artık zıplayarak girerim şurada. Tamam mı? Şimdi ben fazla mı yaptım? Değil mi? Fazla gibi olmuş. Ya da şunu kıracağız. Tık genişleteceğiz. Şöyleli. Al hocam şunu. Abi lütfen boşluk olma. Geri zekalı lütfen. Oldu. Evim evim güzel evim. Ha? Yakıştı mı? Daha bitmemiş ki ama. Şurayı birleştir. Görelim. Bence güzel. Yani idare eder. Daha çatıyı yapmadık ama. Kolonla tabii. Kolonla mı acaba? Temel. Amına koyayım, böyle yapabiliyor muyduk da? Tüh, ben kabamı. Arkadaşlar yine evimiz. Neden olmasın? Başkalarına da bakacağım. Ben boşuna mı uğraştım? Serzeniş yok hocam. İnşaya başla. İnşa ediliyor mu şu an? Bu kadar kolay mıydı ya? Allah kahretsin. Tamamlandı mı? Evet. Kolon. Tak şunu şuraya. Bir çatı. Bitti galiba. Arkadaşlar taşınıyor. Bitmemiş. Yapacağım bir. Okey. Ev tamamlandı. İyi de ben bunu niye yaptım? Neyse yaptık abi. Fırtına kampına gidiyorum ben. Görüşürüz. Hadi gidelim. Özür dilerim ama yemek lazım. Şimdi gidebiliriz. Bu hareket mi ediyor oğlum? Zırh mı yapabiliyorsak. Aha. Gel gel aslan gel. Ama ikiniz saldırmayın bak. Şunu alayım ben. Ananın. Gel gel. Aslan gel. Köylüler bir saniye bak. Ben size bir şey yapmıyorum. Ben bir yemek yiyeyim. Sonra savaşalım. Kime diyorum ben? Işınlanıyor la bunlar. Kimsiniz oğlum ışınlanıyor? Hepinize aman. Sen de öl dostum. Artık burası benim amanız. Ne oluyor ki orada? Geldim. Lan. Dinozor Tanrı ile konuş. İç savaş otobüsü ile.
Savaş otobüsü istasyonu ile etkileşime geç. Haritadan bir vuruş. Seç ve seyahate hazırlan. Bak köpek geldi, onu ben öldüreyim. Sizden güzel et çıkıyor. Ha, et çıkmadı lavuktan. Neyse. Nereye gideyim anlamadım ki. Onayla vereyim. Gidiyorum. Gidiyorum. Hızlı seyahati iptal et. Harita görüntüle. Ne zaman başlıyor hızlı seyahat? Aha, ışınlandık. Güzel. Evet güzel. Gayet hoş. Ananı sikeyim. Çok iyi. Fortnite mi oynuyoruz kardeş? Gerçi aynen doğru, Fortnite oynuyoruz. Atla. Oğlum çok iyi. Ben niye geldim ki buraya? Ben şuraya gideyim. Bu benim yerim mi? Oyda bu ne? Dur oğlum, şaka yaptım ben sana. Oh, öldürdü beni. Bu beni öldürür. Korum lan seni. Ah. Ah. Ananı sikeyim, ölüyorum. Hoca! Hoca öldürüyordum az daha sikeyim ha. İyi eşyalarım gitmiyor tamam. Neyse bu videonun sonuna geldik. Baraka falan inşa ettik işte. Barakaya ne bokum attık bilmiyorum. Yeni ev yapmaya çalışmış. Az daha dinlensin benim çar. Bu videonun sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın.